Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, değerli misafirler. Şimdi önünüzde dağıtılan kağıtlarla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. İzninizle başkanım, dilek temenni kısmında. Şimdi tabii Alanya'mız gerek nüfus olarak gerek araç sayısı olarak her geçen gün yoğunlaştı ve yoğunlaşmaya devam ediyor. Yollarımızın yetersizliği sebebiyle Alanya'nın belli bölgelerinde ufak dokunuşlar yapılması gerektiğini düşündük AK Parti grubu olarak. Bu konuyla alakalı da ben hızlıca bilgi vereyim. Toplantının da sonuna geldik. Dikkatler azaldı ama çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bu ilk düşündüğümüz konu adliyeyi Antalya yönüne doğru geçtiğimizdeki ışıklar. Bu salonun içinde Alanya'da yaşayan bütün vatandaşlarımız bilir ki burada gerçekten çok büyük bir problem var. Sola dönüşte tek sıra olarak araçlar ASAP binasına doğru çok uzun kuyruklar oluşturuyor. Vatandaşlarımız ikinci sıradan hatta birbirlerinin önüne geçerek burada inanılmaz bir kargaşayla trafik devam ediyor. Biz bu konuyla alakalı hem önceki dönem ilçe başkanımız Mustafa Toklu'yla hem de mevcut ilçe başkanımız Mehmet Şeren Tavlı'yla karayollarıyla görüşmeler gerçekleştirdik başkanım. Burada hem meclis üyelerinin hem sizlerin, Büyükşehir Meclis üyelerinin burada bir destek, ya bir bu işe tam bir yoğunlaşarak destek atmamız gerekiyor. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün bize söylediği buraya bir simülasyon yapacaklar ve trafiğin akışını kontrol edecekler. Buradaki öneri Antalya'da, Ulucalı'da bunun bir örneği var eğer uygulanabilirse. Şu an ekranda gördüğümüz gibi aslında orası 4 şeritli bir yol. Bunun ortasına dubalar konulup da 2 şerit transit devam edip 2 şerit sola dönüş olarak pazar pazarına doğru verildiği takdirde oradaki alttaki ışığın da iptal olmasıyla yukarıdaki ışıklarda da saniye kazanacak ve gerçekten orada çevre yolunda çok ciddi bir rahatlama sağlanacağını düşünüyoruz. İki şerit o ortadaki şu anki harita görüntüsünden gördüğümüz üzere oradaki ortadaki artık refüj diyebileceğimiz yeşil alanı kaldırdığımızda iki araç orada çok rahat şekilde girip aşağı Prestij Caddesi'ne doğru devam edebilecek. Tabi bunun bir B planı, eğer bu yol %20 çıkış, %80 iniş olarak kullanılıyor başkanım. Yani yoğunluk tamamen burada talep iniş yönünde, çıkış yönünde çok talep yok. Çünkü çevre yolunun güney bölümüne şehrin her yerinden çıkış var aslında ama giriş yok. Tabi bunun B planı da bu yolun kenarındaki bir şeritteki parkın kaldırılıp iki şerit aşağıya, bir şerit yukarıya da tekrar da kullanılabilir. Tabi buradan yukarıya çıkacak arabaların B planı olarak da bir sonraki görsele de geçebilirsek.
Hyundai kavşağının orayla alakalı. Şimdi burası da tam oranın tersine, buradaki de yolda da aşağıya güney yönüne doğru belki %10'luk bir kullanım ama çevre yoluna doğru çıkan %80'lik bir kullanım mevcut bu yolda da. Ve burada da yolun maalesef orada 90 dereceye yakın bir dönüşle dönüldüğünden dolayı burada da çok gerçekten akşam trafikte buralara denk gelenler vardır. Mutlaka herkes, bu salondaki herkes bu dediğim sıkıntıları yaşıyor. Burada da tekrar uydu görüntüsüne bir gelebilirsek size zahmet. Bu ortadaki refüj, kavşak artık üçgen inanılmaz büyük bir alan kaplıyor. Aslında bu yolu daha kavisli bir şekilde, daha dönülesi olarak ve tek şerit olarak da burayla alakalı. Tabii bunlar bizim önerimiz. Bunu mutlaka profesyonellerin çalışması gerekiyor. Bizim sizlerden ricamız sonuçta Alanya Belediye Başkanı ve mevcut yönetim olarak biz bunu karayollarıyla belli bir mesafeye getirdik. Ama bu işin içine sizler görevlendirilmenizle, Alanya Belediyesi'ndeki kişilerle, UKM ile hep beraber bunlara bir yoğunlaşırsak ufak dokunuşlarla burada çok ciddi fayda sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Vaktinizi aldığınız için de kusura bakmayın, önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.